Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün dükkanın ziyaretçisi ve bizim ziyaretçimiz Touareg. Benzinli bir makine, atmosferik benzinli. Bu araçta neler var? Ön e, diferansiyelinde ses var arkadaşlar. Poryaları vesaire kontrol ettik. Bu sesin kaynağını sizlerle birlikte çözeceğiz. Yani ön diferansiyeli yerinden söküp bilyalarını değiştireceğiz. Bunları da size göstereceğiz videolu bir şekilde. Aracın yüksekliğine aldanmayın. Şu anda bulunduğu lift modu, Airmatic var dört tarafta. Araç bu yüzden biraz yüksek. Yani lastik ebatlarının şu arası bu yüzden yüksek. Böyle bir aracı da tamir etmeden önce arkadaşlar lifte en azından almadan önce Airmatic sistemini en üst seviyeye getirip kilitlemeniz gerekiyor. Bunu sizlere e, videonun ilerleyen kısımlarında göstereceğim nasıl olduğunu. Şu an aracı kaldıracağım. Ön lastikleri sökeceğim. Ön diferansiyel işte. Yani dört çarpı dört olduğu için ön diferansiyeldeki sesi gidermek için ön diferansiyeli yerinden alacağım. Aracım yüz kırk sekiz binde. Hiç L P G yüzü görmemiş, sırf benzinde çalışan şöyle Porsche'la kardeş bir motora sahip benzinli altı silindir. V altı deniyor ama biz buna daha çok düz altı diyoruz. Çünkü V altı olsa motor biraz daha büyük olur. Evet, V altı sisteminde çalışıyor ama pistonlar şu şekilde. Biri şurada, biri şurada, biri şurada, biri şurada. Yani bu şekilde çalışıyor. altı adet bobin, altı adet piston, altı adet buji ve güzel bir makina. Torklu ciğerli bir makina. Ha, kullanılması tavsiye eder misiniz bu aracı derseniz, e, ben tavsiye ederim. Yani binilebilecek bir araç mı? Evet, bence binilebilecek bir araç arkadaşlar. Ama biraz yakıtı çok olabilir. Yakıtı çok olmasının kaynaklı, kusura bakmayın istedim daha sabah sabah sizinle bunu paylaşıyorum. Yakıtın çok olmasının kaynağı da şu. Bu aracı eğer offroad sisteminde kullanırsanız, yani yükseltip de offroad'a dağ vesaire kullanırsanız atmosferik motor ister istemez sizin cebinizden birazcık içecektir. Ha, bu aracı satın almak isteyenler de özelden yazabilirler arkadaşlar. Hatasız bir makina diyebiliyorum. Yanlış bilmiyorsam. Görünen köyde kılavuz istemez, yani arabada deforme vesaire de yok. Gerçekten güzel bir makina. Sevdiğim Volkswagen grubundaki modellerden biridir Touareg, ama biliyorsunuz ki ben dizelciyim. Yani üç bin T D I olsa fena olmazdı. İşe koyulalım, aracı kaldıralım ve alt kısmında size diferansiyelin nerede olduğunu göstereyim. Ondan sonra işleme başlayalım. İşte söküm aşaması vesaire vesaire derken videoyu kapatalım ya da onaralım, yapalım, edelim hep birlikte. Bakalım neler gelecek başımıza. Sökebilecek miyiz? Bilyaları bulabilecek miyiz? Vesaire vesaire. Bunların hepsini tek tek sizinle paylaşacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar Touareg'in size alt kısmını göstereceğim. Şöyle. Bizim hedefimiz şu. Şuradaki ıslaklık yağ kaçağı değil. Ben bunun yağını kontrol etmek için tapasını açtım. İçinde yağ var ama ses devam ediyor. Keza şurada bir bilya, şurada da bir bilya var. Bu daha öncesinde bu araca bir takoz değişimi yapılmış herhalde arkadaşlar. Bu takoz değişiminden sonra büyük bir ihtimal bu ses başlamış. Eğer diferansiyel düşüp de kasık, yani kasılmış bir şekilde kullanılmışsa bilyanın bozması da normal. Şöyle göstereyim. Bu dört çarpının ön kısmı, iki tane aks gidiyor. Yani şuradan şuraya kadar diferansiyel. Bunu yerinden alacağız. Şurada bir tane şaft var. Ara diferansiyel var. Ara diferansiyelden arkaya giden bir adet şaft var. Şanzımanımız da bu. Bu makineler, yani Touareg bana sorarsanız Q yediden daha iyi. Sence Abdullah abi?
Daha güzel.
Daha güzel. Yani keza karda gidişi, arazide gidişi vesaire bu arabaların ki biraz daha iyi diyebilirim.
Yani normal altyapısı aynı ama yani
Kozmetik yapısından kaynaklı mıdır nedir ben de anlamış değilim ama
bilmiyorum ama bu- bunlar daha
yani şöyle söyleyeyim, bir metre bir buçuk metre karda bunu test etme imkanımız oldu daha öncekilerden arkadaşlar. Bunu tabi videolarda getiremedik ama yani bu araba bir Q yedinin peşine gidemiyor. Onu sö-, şey Q yedi bu arabanın peşine gidemiyor. Onu söyleyeyim yani. E, Touareg kasadan büyük bir ihtimal e, gerçekten yani kar mar dinlemiyor ya da daha çamur falan filan dinlemiyor ve ciddi anlamda yırtıp geçiyor. Bunu da siz videoların alttaki yorumlarda belirttiniz arkadaşlar. Dediniz ki uğraştığınız arabalarla alakalı sizler de yorum yapın eğer almak isteyen olursa. Bu araç benzinli bir makina. Kaç kaçtı abi bu ya, unuttum.
Ee, V R altı üç iki miydi?
üç iki olması lazım.
üç iki olması lazım.
üç iki olması lazım. V R altı üç iki motora sahip. Ee, bunun tabi turboluları da var. Ee, iki nokta yedi hatırlıyorum sanki gördüm, e, Touareg'de. E, turboları da var ama bu makina atmosferik makina. Altyapısı genelde Q yedi ile aynı. Yani Audi ile Volkswagen altyapısını kullanıyor ama Touareg kısmına geçtiğinizde kasadan mıdır ya da ön tampon yapısından mıdır artık nedir, şöyle de göstereyim. Bu makineler bizim daha çok hoşumuza gidiyor kullanırken vesaire. Şimdi biz çalışmaya devam edelim ve şu ara diferansiyeli yere indirelim ve sizinle birlikte parçalayalım. Bakalım neler gelecek başımıza. Hemen indirelim arkadaşlar. Sorunu çözelim.
Arkadaşlar diferansiyeli biz yerinden söktük almadan önce size gösterelim dedik. Üst kısmını. Buradaki kablolara dikkat edin, kesinlikle hiçbiri kopmasın. Rotil. Şu anda mesela şu fren borusu, bu gergin olmaması gerekiyor. Şu an gayet yumuşak. Yani bunu indirirken ona dikkat edin. Belki alırken biraz daha indirmeniz gerekebiliyor ama kasıntı da bırakmayın arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şurada direksiyon mafsalını söküyorsunuz. Şunu da sökün. Soketi kırılma ihtimali var. Buradaki boruları şuradan çıkartmanız yeterli. Onun haricinde şu arkada şaftın bağlanan yeri var. Orayı da sökün arkadaşlar, vidalarını unutmayın. Sonra üç tane vidasını söküyorsunuz ve bunu yerinden alıyorsunuz. Diferansiyel markası Z F. <laughs> Hemen şurada da bir sac var. Bu sacı aldıktan sonra da bu buradaki e, cıvatayı da söküyorsunuz. Bunu şimdi yerinden alacağız biz. Aksara ayırıyorsunuz. Yani şu sistemin aynısını diğer tarafa da uyguluyorsunuz ve yerinden alıyorsunuz. Ama dikkat edin arkadaşlar. Ben size şurada bir tüyo daha vereyim. Bakın şu alüminyum. Yani alüminyum alışımlı bir malzeme. Motoru bu tutuyor. Kırılma ihtimali var. Arkada tek bir cıvata kalıyor traversi aldığınız zaman. Ama arka tarafın, traversin arka taraftaki cıvatalarını çıkartıp buna takarsanız kendi güvenliğinizi sağlamış olursunuz. Yani motorun yere düşmemesini sağlamış olursunuz arkadaşlar. Herhangi bir kırılma esnasında aşağı esneyecek. Arkada şanzıman kulağı tutuyor ama siz gene de kafanıza düşmesin diye mutlaka bunları tutturun arkadaşlar. Arkalar ön tarafa oluyor. Bunun da bilgisini verdikten sonra diferansiyeli yerinden alalım. Bakın şöyle gözüküyor. Bu şekilde gözüküyor. Diferansiyeli yerinden alalım. Çekime devam edelim. Parçalayalım bakalım neler çıkacak. Arkadaşlar diferansiyeli ameliyathaneye aldık. Tut abi.
Bu bilye.
Şu normal.
Şuranın.
Şu normal.
Bu istaroz sesi.
Ama şu
Burada çok kazıyor. Zaten dağıtınca belli olacak.
aynen öyle. Evet arkadaşlar. Kadavra mı diyorlar buna? Ne oluyor mu?
Aynen kadavramız.
He?
Kadavra ölü abi. <laughs>
<laughs> Kadavrayı canlandıracağız ama biz. Öyle mi oldu?
Aynen.
Allah'ın izniyle bunu buradan söktük aldık arkadaşlar yerinden. Şimdi de bunu parçalayıp içini sizlere nasıl bir sistem olduğunu diferansiyeli hem anlatarak mı? Anlatarak mı yapacağız bunu? Nasıl yapacağız? Otur olsun.
Ya bu transfer case diye geçiyor işte. Yani güç aktarımı. Buradan gelen gücü sağa sola dağıtıyor.
Aynen öyle. Her arabada var bu.
Aynen.
Kimisinde şanzımanın içinde olur.
Dört çekerlerin hepsinde var hemen hemen.
E, kimisinin ön çekişli arabalarda şanzıman içinde.
İçinde aynen.
Arkadan arkadan itişli de de normal bu şekilde diferansiyel ama burası biraz uzun.
Aynen mahruti. Bu şekilde var. Evet.
Bu ön olduğu için normalde ikisi ortalı düşünün.
Evet. Bu, bunun bu kadar uzun olmasının sebebi şimdi koca jip bir de e, yüksek torklarda çalıştırıyor tekerlekleri.
Evet.
Buraya aks kolu koysa hem balanstan hem de kırmadan kurtaramaz. Küçük akslar kullanıyor.
Aynen.
Burada sabit tutturuyor.
Ve bu şekilde Z F kaliteli kaliteli bir şey yapıyor.
Z F her yerde ya. Aynen. <laughs>
Peki bunun bilyasının bozulmasının sebebi sence diferansiyel yağının değişmemesi etkisi var değil mi?
Evet. Aynen. Ömürlük değil ha.
Özelliğini yitirme. Yani bizim diferansiyel yağımıza bakın mesela şöyle çıktı.
<laughs> Adam şuraya bak.
Ve içi çapaklı simsiyah mesela metal tozu var.
Ömürlük diyene bu pipet benden gelsin.
Ömürlük diyen var mı?
<laughs> Bilmiyorum, herkes ömürlük diyormuş da buna. Şu pipet benden gelsin. <laughs> Yani bu grasörlük.
Havalandırma ha?
Bir buradan boşalt, buradan doldur. Veya eksik olduğunda doldur. Havalandırması.
Her şeye yarıyor diyorsun.
Ee,
Bir kere niye doldurma tapası var? Hem boşaltma hem doldurma tapası var.
seviye tapası.
İşte bak hem doldurma hem boşaltma hem seviye yani.
Hem de. Aynen. Evet. Şimdi boşaltması şuradan. Seviyesi bu.
Buradan aktığı zaman full oluyor.
Aynen.
Neyse bundan sonra varsa bir Touareg'iniz artık bilye bozulmadan herhalde koşa koşa yağ değiştirmeye gidersiniz arkadaşlar.
Evet.
Biz şimdi bu kadavrayı açalım. Bakalım neler çıkacak içinden. Adam edebilecek miyiz yoksa <laughs> o mu bizi adam edebilecek?
Evet.
Bakalım neler olacak. Evet, çekime devam. Arkadaşlar diferansiyeli açtık. Şöyle göstereyim. Ve çıkanı da göstereyim. Şunu görüyorsunuz. Gri metalik boya gibi duruyor abi.
Hmm, bile yatağına o kadar vurmuş o zaman.
Aynen öyle. Bayağı bir öğütmüş bilyalar arkadaşlar. Bunun bilyalarını değiştireceğiz. Komple parçalayacağız bunu. Şöyle göstereyim. Zaten şuradan da görürsünüz bak. Evet.
Parıl parıl parlıyor.
Arızanın çözümüne ulaşmak mutlu ediyor bizi. Yani bir şeyler görmek neticeye doğru gittiğimizi gösteriyor. Şimdi bunun geri kalanını da parçalayacağız arkadaşlar. Bunu göstermek için sizlere zaten burayı çekiyorum. Bunun geri kalanını da parçalayacağız. Tamamen söktüğümüz zaman şurada gördüğünüz şu bir, şu iki, şu içeride üç, bir tane de kafa da var. Bunları değiştireceğiz arkadaşlar. Yolumuza bakacağız. Zaten komple parçalayayım. Bilyaları da göstereceğim size, yataklarını vesaire. Evet.
Arkadaşlar diferansiyeli parçaladık. Şöyle yaklaşırsan abi gösterelim şunu. Tahmin ettiğimiz gibi şu yataklar gördüğünüz üzere gidik. Bu bir tarafın yatağı. Şu diğer tarafın yatağı. Bakın mesela şurada iz var, şurada iz var. Bunlar takılmaya neden oluyor ve bilyalarla birlikte değişecek. Aynı zamanda şurada da bilyamız var. Arka kısımda da bilyamız var. Buradaki malzemeyi çıkartmak için arkadaşlar şunu yerinden alacağız. Ve alt taraftaki bilyaları da sizlere göstereceğim. Şöyle abi gösterirsen. Şurada da bir bilyamız var. Şu alt kısımda da büyük ihtimal bir bilyamız olması lazım. Onu da arkadaşlar yerinden aldığım zaman çekime devam edeceğim. Gördüğünüz üzere bu kadar talaş normal değil. O yüzden bütün bilyaları değiştirip toplayacağız bunu. Yani diferansiyel yağı neden önemli? Bu aslında bir litre civarında bir diferansiyel yağı alıyor ama bunu değiştirmek istemeyen arkadaşlar değiştirmiyor. Araç yüz elli bin kilometrede bu şekilde bir problem açabiliyor. Ben olsam e, bunu değiştiririm yani arkadaşlar. Eğer varsa aracınız seksen binde doksan binde bütün diferansiyel yağlarını değiştirir, o şekilde kullanırım. Aksi takdirde diferansiyel bunda sürekli dönüş yaptığı için yağ yanıyor ve özelliğini kaybediyor. Ve özelliğini kaybettiği için arkadaşlar sonra da bilyalarda sürtünme meydana geliyor. Ve ister istemez sonuç bu oluyor. Şu gördüğünüz. Çekime devam edeceğim arkadaşlar. Buraları parçalayayım, ondan sonra çekime devam edeceğim. Arkadaşlar diferansiyeli dağıttık, bilyalarını değiştireceğiz. Şöyle ben şimdi size şuraları göstereyim. Bir de bu diferansiyelle alakalı eğer olur da hani diferansiyelinizden ses gelirse şayet arkadaşlar diferansiyel değişimine gitmeyin. Ne yaptı usta?
Ha.
Önce bir kontrol ettirin. Adam akıllı.
Biz sizin o yerinize değiştiriyoruz.
Biz sizin yerinize <laughs> hallediyoruz. Eğer böyle bir sorununuz varsa, çözüm bulamıyorsanız bizimle iletişime geçmeniz yeterli arkadaşlar.
Keçi değil de biraz keçi değil.
Hemen şöyle göstereyim. Bu, bu kafa taraftaki, şu arka taraftaki ve şu karıncalanmış bilyeyi ben aslında daha net bir şekilde göstermek istiyorum. Bakın mesela şu üstündeki karınca, bu toz falan değil. Yani bayağı yemiş. Şu kısım da keza, ama burası bayağı bayağı yemiş. Bu yüzden arkadaşlar bütün bilyaları değişip güzelce benzin, mazot yıkayacağız, bunu parlatacağız. Ve ondan sonra yeni bilyalara çakacağız ve diferansiyeli toplayıp yerine takacağız arkadaşlar. Bunu da göstermiş olalım. Sırf bu sesten dolayı hani diferansiyelinde ses geliyor falan, diferansiyeli değiştireyim falan, böyle bir sorun yaşıyorsanız bizimle iletişime geçin.
Biz sizinle bu konuyla alakalı arkadaşlar yardımcı olmaya çalışalım diyorum. Çekime devam edeceğim.
Buraya mı yatağı?
Bilyaları tedarik edelim. Ondan sonra yatakları vesaire değiştirelim. Şöyle gördüğünüz üzere bu buraya geliyor ve kor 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 kor.
Şuna bak şuna şuna nasıl.
O herhalde buranınki.
Hı hı. Biz Star Wars dediğimiz ses var ya, daha çok bu yapıyor.
Hı. Evet. Gördüğünüz üzere bu şekilde bir işlem yapacağız. Tabii topladıktan sonra bunu sağlamasını da yapacağız ama e, sorun bu. Yani gözle gördüğümüz sorun bu. Bunları giderelim arkadaşlar. Tedarik edelim. Ondan sonra çekime devam edelim. Bakalım başımıza neler gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle priz direkt diyebileceğim bilyayı değiştirdim. Şunu da karıncalıydı bir önceki. Şöyle göstereyim. Değişti. Şunlar yatakları. Bunu şimdi toplayacağım. Bu da şuraya geliyor. Kovan Abdullah Usta'nın elinde şu anda. Kovanı yıkıyor. Diğer malzemeleri de şöyle yıkanmış bir şekilde bekliyor. Bunu toplayacağız arkadaşlar. Sonra yolumuza bakacağız. Ben malzemeleri göstermek için küçük bir kesik alayım dedim. Şöyle şurayı da göstereyim sizlere. Durum bu. Hadi toplayalım bakalım nasıl bir şey olacak. Arkadaşlar Touareg'imizin işi bitti. Şöyle göstereyim sizlere. Diferansiyelimizi yerine taktık. Allah'ın izniyle bilyalarını vesairesini değiştirdik. Şunları sıktık mı? Sıktık. Şöyle göstereyim. Şöyle ışık yakayım. Gayet güzel. Nizami bir şekilde kalite kontrollerini yapacağım. Şu sacı biraz şuraya değiyor, onu düzeltmem gerekiyor. Şöyle bakayım. Hmm, bunu sıktık, bunu sıktık. Şunu şuraya taktık, bunu böyle yaptık falan filan. Arka diferansiyel kısmına geçelim şöyle. Ha, buralar tamam. Arka diferansiyelin yağını değiştirdik. Bakalım burada eksik meksik herhangi bir şey yok. Bu saatten sonra şunu da göstereyim. Bu da ara şanzıman. Ara diferansiyel, yani önle arkayı kilitleyen. Bak şurada bir şaft var mesela arkadaşlar.
Şafta bak işlem yapmışlar.
Hı.
Kaynak atmışlar. Çekişlemişler, çekişlemişler. Sonra da pul atmışlar.
Bir tane de pul atmışlar.
Balansını almak için. Ben neye göre balansı var bilmiyorum.
Şöyle gördüğünüz üzere ön ve arka. Neyse, biz işimizi bitirdik. Şimdi yere indireceğiz ve aracın testlerini gerçekleştireceğiz.
Kokpitine geçeceğim. Kokpitten çekime devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar Touareg'in diferansiyelini taktık, yıkaması vesairesi oldu. Şimdi aracı lift modundan çıkartmayı size göstereceğim. Sinan abi şöyle aracın yanına bir gel de boya alayım senden. Ne kadar uzun.
Boyumun ölçüsünü.
Yani hemen hemen çamurluk belinin üstünde.
Evet.
Lift modu bu. Ee, şöyle söyleyeyim, bu araçları lift modunda kilitlemeden kaldırdığınızda önü veya arkası kısmı airmatic olarak iniyor, düşüyor. Bu durum kompresörü etkiliyor arkadaşlar. Kaldırmama olabiliyor. Yani cihaza ihtiyaç duyabiliyorsunuz.
Veya Airmatic arıza vermiş olabiliyor. Airmatic'in onarıma gitmesi gerekebiliyor.
Aynen öyle. Onarıma da gidebiliyor.
Evet.
Ama e, mümkün olduğunca bunu lift moduna alıp da arkadaşlar bu şekilde sökmeniz, lastik değişimi olsun vesaire olsun, lifte kaldırması olsun yapmanız gerekiyor. Eğer siz bu aracın kullanıcısıysanız kullanıcı olarak bunu lift moduna alıp o şekilde lastiğini değiştirin. Zaten bu işi yapanlar arkadaşlar lift moduna mutlaka alıyor. Aksi takdirde ne olur? Ön taraf basar, arka taraf yukarıda kalır. Airmatic sisteminde bir hata yoksa aracı çalıştırdığınızda belli bir kilometre ya da biraz sürdüğünüzde bu normale dönebilir ama dönmeyebilir arkadaşlar. Veya Airmatic hataya geçebilir. Şimdi aracı ben Airmatic modundan çıkartacağım. Yani lift modundan çıkartacağım. Şöyle bineyim, hem de yaptığımız işi sizlere göstereceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Aracı P'ye al diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Evet, şuradaki hemen göstereyim sizlere. Şu an lift modunda, yani lift modunda kilitli. Hemen bunu nasıl çıkartacağımızı göstereyim. Şimdi şu arkadaşlar tuş yanıp sönüyor. Bu arkadaşa basılı tuttuğumuzda ve bırakıyoruz. Yanıp sönmeyi kesiyor. Yanıp sönmeyi kestiğinde şu az önceki üstte gördüğünüz sarı işarette gidiyor. Bu da Airmatic sisteminde şu an hangi modda almamız istediği bu modları açıyor arkadaşlar. Biz de buradan bunu çevirerek leveli düşürüyoruz. Şu an arabam aşağıya doğru iniyor. Hatta yanıp sönüyor. Şöyle göstereyim. Ta ki ona inene kadar arkadaşlar yanıp sönüyor ve en sonunda bunu kesiyor. Bunun lift modunu almak için de tam tersi burayı şöyle çevirip arkadaşlar tekrar bir tık daha yapıyorsunuz ve X level modu, yani en üst moda şu anda yükseliyor arabam. En üst moda alıyorsunuz ve ta ki ne zaman bu yanıp sönmeyi keserse arkadaşlar, birazdan kesecektir. Şöyle bekleyelim.
Biraz da sürebilir bu. iki dakika falan sürebilir. Bu yüzden bekleyin. O arada kompresör kendini doldurup hava basması için arkadaşlar. Bu dit dit öten ne diye soracak olursanız önde park sensörü var. Ön taraf çok yakın olduğu için ötüyor. Biraz sürebilir, bekleyin. Hala araç kendini kaldırıyor. Hatta bu park sensörü de o kaldırma esnasında işte okuduğunu gösteriyor. Hatta şöyle biraz ileri alayım ben aracı. O dıdıdıt sesinden de kurtulmuş olalım. Biraz ileri alıp size göstereceğim. Bu şekilde aracı kesinlikle kullanmayın. Pimpon topunu boşa sallarmışçasına arkadaşlar yolda teklersiniz. Yani seke seke gidersiniz. Şöyle göstereyim. Söndü. Şuna basılı tutuyorsunuz. Bu sesi duyuyorsunuz. Yazı şu yazıyor ve burası yanıp sönüyor. Şöyle göstereyim. Yanıp söndüğünde araç lift modunda, çıkartmak için de basılı tutuyorsunuz. Şu üstteki işaret gidiyor ve şu anda bunu sağa çevirdiğinizde arkadaşlar, bu zaten auto'da olduğu sürece otomatik olarak air sistemi kendini ayarlıyor arkadaşlar. Bunu da göstereyim. Bu konuyla alakalı çok sıkıntı çeken arkadaşlarımız vardır. Umarım kendilerine de bu şekilde ışık olmuş oluruz diye düşünüyorum. Şöyle P'ye alalım. İnsin. Az önce D'deydi. İnsin. Gördüğünüz gibi yanıp sönme ortadan kalktı. Şu anda benim kullandığım üç nokta iki benzinli, tam V altı diyemem ama altı silindir V altı tipi bir motor. R beş diye geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. Bu makinaların iki buçuk T D i'leri de var. Onlar da güzel ama ustasını bulmak problem arkadaşlar. Yani biraz e, toplaması sıkıntı araçlar ama benim çok hoşuma giden e, bir araçtır bu Touareg. Her zaman kullanmak istediğim ve karda, çamurda vesaire gayet güzel performans gösteren bir makina. Şimdi diferansiyelimizi de ayarladık dedim size. Emniyet kemerimizi de takalım. Şöyle sizinle birlikte bir turlama yapalım. Sesi de size dinlettireyim. Bundaki problem şuydu. Buraya kadar herkes şunu söyleyebilir ya usta. Bu arada zaten çok söylüyorlar ama pek de taktığımız yok. Boş konuşuyorsun ama bizim için boş olan birileri için dolu arkadaşlar. Şimdi ben böyle gittiğimde bu aracı ilk aldığımda, yani aracın kullanıcısı lastik sesi dedi ama ben pek lastik sesi olduğuna inanmadım.
O yüzden dedim ki abi ben diferansiyeli kontrol edeceğim, bilyaları falan kontrol edeceğim. Edebilirsin dedi, sorun yok. Şöyle bir hızlanma yaptığımda elliye geldiğinde hu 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 hu, yani bunu ağzımla ne kadar size anlatabilirim. Ama bu hır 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 sesi vardı ama şu an yok. Allah şükürler olsun, gayet güzel bir şekilde topladık ve oldu. Airmatic sisteminde de herhangi problem yok. İndirme kaldırmada sıkıntı yok. Alt travers beşikleri vesairesini söktüğünüzde aracı ben cihaza bağladım ama size göstermedim. Bütün sistemi tarayacaksınız arkadaşlar. Airmatic'te bir problem olabilir. A B S kablolarından yerinin geçmemezliğinden dolayı işte A B S yanıyor olabilir. İşte bir tarafı inik, bir tarafı kalkık olabilir airbag sistemin, şey, Airmatic sisteminde. Bu tür şeyleri arkadaşlar cihaza bağlayıp kontrol etmeden aracınızı sakın ha sakın teslim etmeyin. Ben rota ayarını da yaptırdım bu arada bu videoyu çekmeden önce. Benim aracım bitti. Olay bu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım herkes için açıklayıcı bir video olmuştur. Birilerini de kurtarmışızdır umarım. Diferansiyel için direkt diferansiyel değişimine gitmenize gerek yok arkadaşlar. Dedim, gösterdiğimiz gibi bilye değişimi de yapabiliriz. Eğer böyle bir sıkıntınız, derdiniz varsa bizimle iletişime geçmeniz yeterli. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.